Evet arkadaşlar merhaba, ben Docman. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün vlog çekiyorum. Artık sürekli YouTube'a video yapmaya çalışıyorum. Konu içeriği bulamadığım için bana içerik üretebilen arkadaş, bir ortak lazım. Instagram hesabımdan beni takip etsin. Docman.0. Zaten şuraya bir yere koyarım büyük ihtimalle Instagram'a. Yani içerik üretemediğim için, günümüzde böyle yapılmamış içerikleri yapmaya çalıştığım için, hani öyle bir şeyler aradığım için video atmıyorum. Genelde hep yapılmış içerikleri attığım için zaten fazla bir içerik yok kanalda. Hani biraz da kanal yeni. Bundan sebepten hani ya tuz biber sebebi olmasını istemiyorum yani, böyle kendime özgün bir şeyler olsun diye uğraşıyorum. Yani bunu ben vlog olarak yükleyeceğim kanala. Ben bu süreçte kendimi tanıtayım işte. 20 yaşındayım. Hani YouTube'a evet yeni başladım. Havalimanında çalışıyorum. İstanbul Havalimanı'ndayım. Tabii YouTube'da mümkün olduğu sürece ne kadar ilerlersek havalimanı hala devam edeceğim. Orayı bırakmayacağım. Çünkü çalıştığım yeri seviyorum ve bu videoyu sevdiğim için çekiyorum. Yani kameraya, fotoğraf makinesine falan bir ilgim var, sosyal medyaya. Amacım kesinlikle ünlü olmak veya para kazanmak değil. Sadece sırf istediğim için yapıyorum bunu. Yani siz de istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Bu sizin elinizde olan bir şey. Şimdi Hubeyb diye bir arkadaşım var. Seste büyük ihtimalle bir sorun yaşayabiliriz. Cızırtı çıkabilir, rüzgar emebilir. Mikrofonum onda kaldı. Tam bir ekipmanım yok aslında. Hani olduğu kadarıyla çekiyorum. Ama onda kanalı var. Fit ikili videolarla ilgili nasıl desem yani sporla ilgili videolar çekiyor da. Yani yardım almak istiyorsanız fitness'la ilgili, kaslarla ilgili bayağı şeyi biliyor. Mesela bana 6 ay bir süreç yapacak. İşte bizim de bir vücut değişimimiz olacak ama ben bunu videoya çekmeyeceğim. Bak, koronavirüsüyle ilgili bayağı bir linç yedim. Bunu biliyorum, farkındayım aslında. Ama şunu açıklama videosunda da belirttiğim gibi hani Doğu Türkistan'da yapılan zulümler, hani buna yönelik tek onu örnek göstermiyorum. Yani orada kedi köpek eti bile yeniliyor. Hani insanlar bu türlere sessiz kalırken benim şaka amaçlı çektiğim, tamam biraz konuşma tabirim bozuk olmuş. Onu video izledikten sonra ben de fark ettim. Hani bundan ötürü hani tekrardan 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 özür diliyorum. Ama dediğim gibi böyle şeyler takılması gerekilmiyor. Yani sonuçta bir video çektik ve kanala onu yükledik. Ama sağlık olsun ya. Ya bilmiyorum, video içeriği üretmek çok zor aslında ama kameraya bir ilgim olduğu için, video çekmeyi sevdiğim için galiba bundan sonra vlog çekerim ya ben. Aynen öyle olur, vlog falan çekeriz. Hubeyb! Buradayım lan!
Geliyor gönlümün efendisi. Evet arkadaşlar, dediğim arkadaş bu. Mikrofonumu almaya geldi. Evet, onun kanalında şuradan bir yerden ulaşabilirsiniz. Fit İkili. Aleykümselam kral. Ne yapıyorsun kanka? İyi kanka dedim, bugün bir ilk defa bir vlog çekeyim. Vlog çekiyorum. Arkadaşlar şu mikrofonu <laughs> bekliyordum bir saattir. Girebilir miyim kanka? Çekim yapabiliyoruz mu? İşte Hubeyb arkadaşımız bu. Size bahsettiğim gibi. Onun da kanalı var. <laughs> Evet söylemiştim. Sadece sporla ilgili, fitnessla ilgili değil artık. Artık değil. Öyle videolar atıyor ama yine atıyor fitnessla ilgili. Şu an ben de fitness'a kayıt olmaya geldim. Evet, ilk video. Vlog pardon. Hubeyb, ben atlayayım mı buradan? Ha, geçiyoruz mu? Evet, şu an fitness'a kayıt olacağım. Evet, fitness'a yazıldım. Sonunda. Arkadaşlar bakın kartım şu, şöyle göstereyim. Odaklamıyor, dur ya.
Ver şunu ya amına koyayım.
Dur. Çek beni çek. Ya basmıyor oğlum, akbilim bitmiş. Arkadaşlar benim yetersiz bakiye diyor. <laughs> Evet. Spora da yazıldık, hayırlı uğurlu olsun. Bir mikrofon almaya geldim, spora yazıldım. Zaten niyetim vardı yazılmaya. Çok iyi oldu. Böyle zımba gibi olacağım. Basacağım amino asiti. Asacağım proteini. Göreceksiniz sonra. Kendime bir hafta mühlet veriyorum. Büyük ihtimalle bir hafta giderim. Ondan sonra sıkılırım. Çünkü ben çok sıkılan bir insan olduğum için normal hayatta da hep böyle denk. Ya bilmiyorum, her şeyden sıkılıyorum. Bir tek video çekmekten sıkılmıyorum. Zaten onda yeni başladık. Bayağıdır görmek istediğim bir arkadaşım var. Onu görmeye gidiyorum. Alo, şu an Marmara Park'ın tam orada. Evet, ben nereye gidecektim? Hadımköy'e. Yani Ömerli'ye giden yerlermiş. Aa, güzel bir şey oldu ha. Şu an beklemekten başka bir çaremiz yok. Bekleyeceğiz. Az önce gördüm bir tane Hadımköy vardı. O gitti. Giden gitmiştir. Gittiği gün bitmiştir. Gidin özelme çünkü birazdan yenisi gelecek. Hadi bakayım, bunu da gönderme yapayım. Evet arkadaşlar, şu an geldim. Geleceğim yere. Arkadaşımız bu. Kendisi Ömer. Onunla geldik.
Herkese merhabalar.
Ortak olacağız Allah izin verirse, kısmetse. Dediğim gibi. Şimdi artık evime dönmenin vakti geldi. Evime gidiyorum. Dertler olmuş, bense hüsran. Efendim?
Kayıt mı yapıyor?
Evet, kayıt yapıyorum. Metrobüse kadar kayıt yapabilirim yani. Metrobüs içinde kayıt yapmıyorum.
Yasak da o yüzden diyorum. İznin olması lazım. Şu turnikeden girdiğin zaman anladın mı?
Ha tamam. Tam bana şu Yasaya dair bir rapor göster. Arkadaşlar metrobüsten geçerken çekim yapmak yasakmış. Onun için belediye aradılar. Ama bu benim için önemli mi? Ya insanlara taciz yapmıyoruz, bir şey yapmıyoruz, kimseye zarar vermiyoruz. Adam akıllı video çekiyoruz. Sadece kendi çapımda bir vlog. Ve beni durdurup hani yetkili kişi aradılar. Ben istedim aramaları. Çünkü izin belge, hani öyle bir şey olduğuna dair yasak bir belge göstermeleri gerek. Yani metrobüs duraklarında video çekmek kesinlikle yasakmış. Sanki biz Türkiye'yi kötüleyecek adına bir şeyler yapıyoruz. Veyahut da insanlara zarar veriyoruz vesaire. Hani bunları yapmadığımız için mi acaba biz bu kadar suçluyuz? Ama yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Ben de şunu söyledim. O zaman mesela sigara içilmez yazısını koyabiliyorsanız video çekilmez yazısını da koyacaksınız. O yüzden biraz gerildim. Kamerayı kapatmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Metrobüs de boş geldi. Şimdi yani ben ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Metrobüs turnikelerini geçtikten sonra video çekmek yasakmış. Yeni köye yeni adet yani. Welcome to Turkey. Güçlü ülke. Güçlü bir Türkiye. Ya.